Mutlu akşamlar efendim. Kanal Fırat ve Kanal E ortak canlı yayında Seçime Doğru programıyla karşınızdayız. Bugün yine çok önemli, çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte olacak. Bildiğiniz üzere otuz bir Mart'ta yapılacak olan mahalli idareler seçimine sayılı günler kaldı. Bizler de stüdyolarımızda canlı yayın konuklarımızı ağırlama, ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü canlı yayın konuğumuz Olgunlar Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Tevfik Demir olacak. Bizlere Olgunlar Mahallesi'nin sorunlarını, sıkıntılarını ve kendi projelerini aktarmış olacak. Muhtarım, öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Batuhan Bey, teşekkürler. Siz de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz muhtarım. Çok teşekkür ederiz. Muhtarım, e, Olgunlar Mahallesi'nde yaşayan vatandaşlar sizleri yakinen tanıyordur, eminim bundan. E, bizler de tanıma fırsatı bulduk bugün ama e, tekrar sizler kendinizi tanıtacak olursanız vatandaşlara, e, Tevfik Demir kimdir? Sizin ağzınızdan dinlemek isteriz.
Tabii ki Batuhan Bey. Ee, Ben bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu, Olgunlar Mahallesi'nde doğdum, büyüdüm. İlk öğretim e, Mehmet Zeki İlkokulu'nda okudum. E, İmam Hatip Lise Ortaokulu'nda da orta öğretimi gördüm.
Evet.
E, Meslek Lisesi mezunuyum.
Hı hı.
E, muhtar olmamın, adayı olmak e, şu şekil e, bir karar aldım. E, otuz yıldır Elazığ Belediyesi'nde çalışıyorum. bin dokuz yüz doksan dört iki bin yirmi dört.
Evet.
otuz yıl oldu. otuz yıl Elazığ Belediyesi'nde Elazığ'ımıza hizmet ettik.
Hı hı.
E, bundan sonra da mahallemize hizmet etmek için bu yola çıktım.
Evet. Uzun, amin.
Hakkımızda hayırlısı.
Bizler de sizlere hayırlı olmasını temenni edelim. Uzun bir dönem belediyede çalıştınız. Belediye tarafından mahallenize belki de çok fazla hizmet yaptınız. Ee, burada da sonra daha sonrasında tam muhtar olmak için e, artık e, mahallelilerden yetki istiyorsunuz.
Evet.
Peki bu noktada sizler otuz yıl boyunca mahallenizde ne gibi eksiklikler gördünüz? Belediyede çalıştığınız dönemlerde ne gibi çalışmalar yaptınız mahallenizle ilgili? E, ve şu an mevcut durumda Olgunlar Mahallesi'nin sorun, sıkıntıları ve talepleri nelerdir?
Yani şu şekil e, söyleyeyim Batuhan Bey. E, mahallemizde e, eksikleri genellikle muhtarlarımız belediyemize bildirirler.
Evet muhtarım.
Belediye başkanlarımıza, başkan yardımcılarımıza. E, bu konu e, belediye başkanlığımızdan talimat geldiği şekilde Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne gelir genelde çoğunluk.
Hı hı. Evet.
E, Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nde de benim görevim e, muhtarlarla beraber birlikte çalışmaktır. Teknik işleri görevi, Teknik İşler Amirliği görevi görüyorum Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nde.
E, bu konularla alakalı muhtarlarımla birebir e, gidip yerinde e, tespit ediyoruz, karar veriyoruz. Yetkili merciklere, başkan beylere, başkan e, yardımcılarımıza e, uygun gördükleri takdirde hızlı bir şekilde sorunu gideriyoruz.
Evet.
E, bizle alakalı olmayan konuları ise e, diğer birimler müdürlüklerine e, söylüyoruz. Diğer e, birim müdürlerimiz ona göre e, kendi ekiplerini gönderip hızlı bir şekilde muhtarlarımızın e, notlarını değerlendiriyorlar.
Hı hı. Evet, muhtarım burada baktığımız zaman sizler muhtarlığa uzak değilsiniz o zaman. İçli dışlısınız. E, muhtarların az çok neler yaptığını, ne gibi hizmetler götürdüğünü mahalleye biliyorsunuzdur. Birçok muhtarla da artık ilişkiniz epey ilerlemiştir diye düşünüyorum. Nasıl muhtarlarla aranız ve muhtarlığa ilginiz?
E, mahalle muhtarların hepsi de ben tanırlar.
Evet.
Allah razı olsun hepsine, burada hepsine sevgiler, selamlar yolluyorum.
Hı hı.
E, şu şekil e, mahalle muhtarlarımız e, ben aday olduktan sonra gerçekten hepsi beni aradılar, tebrik ettiler.
Hı hı.
E, Olgunlar Mahallesi şanslı bir mahalle, sizin gibi bir muhtar adayı e, var diye.
Evet.
E, yani bu konuda da gerçekten bana destek de oluyorlar. Hepsine teşekkür ediyorum burada.
Evet.
E, kendi mahallem olarak da eski muhtarımız e, rahmet istedi burada, Hikmet Dursun Bey.
Evet. Evet.
E, genelde e, çoğu mahallemizle alakalı sıkıntılar için beni arardı.
Hı hı.
Oğlum Mustafa Ahmet Dursun, burada selam olsun. Kendi de bilir, e, beraber gelirlerdi. Genelde destek hizmetlerine otururduk, e, beraber sohbet ederdik. Sorunları e, gidermek için mesela e, yapılacak işleri beraber istişare ederdik. Hangi e, müdürlüklerimize aitse e, müdürlerimizle, başkan yardımcılarımızla görüşürdük. Kısa sürede mahallemizin sorunlarını çözerdik.
Evet.
Yani e, muhtarımız e, Hikmet Bey de e, son zamanlarda rahatsızdı, hastaydı.
Hı hı.
E, fazla mahalleyle ilgilenemedi. Bu konuda da yani biraz eksiklikler oldu mahallede.
Hı hı.
E, ben de yakından tanıdığı için çocukluktan, yani e, babası da eski e, muhtarlarımızdandı, Ahmet Dursun Bey.
Evet.
E, ondan dolayı işte muhtarımız da e, gerekli e, sorunları çözüyorduk mahallemizde. Mesela muhtar adayı olduktan sonra esnaf gezilerinde, ev gezilerinde bize notlar veriliyor. Yani mahalle e, sakinlerimiz hepsi beni tanırlar.
Hı hı.
E, notları verdikleri zaman özel, öncelikle e, ilk notları otobüs duraklarıyla alakalıydı.
Evet.
E, mahallemizde eksik olan otobüs duraklarımız vardı. Bunları e, Ulaşım Müdürümüz Cemil Bey'le, yetkili e, başkan yardımcımızla görüştük. E, eksiklikleri gidermek için e, Cemil Bey bize e, Ekibinden bir tane mühendis arkadaş verdi. Beraber gittik, yerleri tespit ettik, gezdik uygun olan yerlere. Esnaflarımızı ve vatandaşlarımızı mesela e, uygun olan yerlere mesela geçtikleri zaman rahatsız olmayacak.
Rahatsız etmeyecektir, evet.
O yüzden e, gidip incelemelerde bulunduk. Otobüs duraklarımızı eski Elazığ Caddesi, şimdi Şehit Feyzi Gürsu Caddesi olan e, Sarı Hatun'un olduğu, mezarlığın olduğu bölgeye e, dört tane otobüs durağı eksiğimiz vardı.
Evet.
Yerlerini tespit edip uygun bir şekilde, kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde e, montajımızı yaptık. E, burada Cemil Bey'e ve Başkan Yardımcımız e, Mustafa Pirinççi Bey'e de çok teşekkür ediyorum mahallemiz için adına. E, artı arada bir hafta on gün falan geçti. Yine gezilerde bu sefer telefonla Sultan Fatih Caddesi'ndeki esnaf arkadaşlar, komşularımız aradı. İşte bizim mahallede de otobüs duraklarımız falan eksik gibisinden e, şey yaptılar. Onlar da Cemil Bey'le görüştük. Yine e, tespit ettik uygun yerleri. Mesela S G K'nın önüne e, bir tane de tam karşısına, bir de Sultan Fatih Caddesi'nde <clears throat> e, tam orta kısmına eksik vardı.
Hı hı.
Bir tane daha eksik vardı. İnşaat yapıldığı için oraya kuramadık. Hani inşaat alanı olduğu için tehlike arz ediyor diye.
Rahatsızlıktan dolayı, evet.
Toplamda yedi tane otobüs durağı mahallemize kurduk. E, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Mahallemize hayırlı uğurlu olsun.
Bu, bu hizmetleri de muhtar olmadan önce e, normal belediye personeliyken mahallenizde duyduğunuz duyarlılık sebebiyle yaptınız.
Evet, evet. Evet.
E, tabii ki bunlar da kıymetli, önemli çalışmalar. Peki muhtarım, sizler bu, bu noktada söylediniz, kapı kapı geziyoruz, notlarımızı alıyoruz dediniz.
Evet.
Bu o, gezileriniz esnasında vatandaşlar, esnaflar sizlere başka ne gibi sorunlar iletiyorlar? Olgunlar Mahallesi'nin şu an en elzem sorunu nedir sizin gözünüzde?
Yani mahallemiz çok eski bir mahalle olduğu için sorunları da çok.
Evet.
E, malumunuz iki deprem gördük.
Hı hı.
Yani depremden dolayı ağır hasarlı evler yıkıldı. Genellikle bu yıkılan evlerin e, olduğu bölgelerde e, çok e, kötü, çirkin görüntüler falan oluyor.
Evet.
Bunları bize söylüyorlardı. E, burada da temizlik müdürüm Sevret Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Ekibine de. Sevret Bey'le görüşüyoruz. Temizlik ekiplerini falan gönderiyordu. O aldığımız notları değerlendiriyordu. Buralara temizliğini falan yaptırıyordu. E, bir iki tane de Sultan Fatih Caddesi'nde ağır hasarlı bina yıkıldı.
Evet.
E, o sıra e, esnaf arkadaşlar beni aradı orada birkaç tane. E, dedi muhtarım dedi, burada dedi e, ağır bina, hasarlı binalar yıkıldı dedi. Toz duman içinde dedi, buralara dedi bir temizlik e, vakumlu araç gönderemez misin falan dedi. Sevret Bey'i aradım direkt. Sevret Bey ekiplerini yönlendirdi. Burada teşekkür ederim tekrardan.
Evet.
E, vakumlu araçlarla temizlik yapıldı. Yalnız yetersiz geldi.
E, bu konuda da e, bizi aradılar e, vatandaşlarımız, mahalle sakinlerimiz, komşularımız.
Hı hı.
Servet Bey'le tekrar görüştüm. Bu sefer sağlı sollu cadde kaldırımlar da dahil olmak üzere e, yıkatırdık komple Sultan Fatih Caddesi'ni. E, esnaf arkadaşlar da gerçekten aradılar, teşekkürlerini de ilettiler e, bu konuda.
Evet, bu, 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 bu da güzel hizmet. Muhtemelen görüntüler de geliyor aslında. Baktığımız zaman görüntülerle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet.
Burada o görüntülerde neler var? Sizler o görüntüler esnasında e, neler yaptınız? E, bize kısaca anlatır mısınız? Görüntüleri de bilmiş oluruz.
Yani görüntülerde gördüğünüz gibi e, Batuhan Bey, e, hep mahallelerde gezdiğimiz süre içerisinde verilen notlar e, değerlendirildi, yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
E, buradan da e, Sayın Belediye Başkanım Şahin Şerifoğulları'na, başkan yardımcılarıma ve birim müdürlerime teşekkür ediyorum. Yani bunlar bu notları ilettiğimiz zaman e, gerçekten bize yardımcı oldular bu konuda.
Hı hı. Evet.
E, bir de e, Halise Hatun Taziye Evi var.
Hı hı. Evet muhtarım.
E, tabii mahallemizin sakinleri taziyeleri orada tutuyorlar. E, birkaç taziyeye gittim. Bu taziye evinin önünün sundurması yoktu. E, cami dernek başkanı artı e, cami hocası Mustafa hocam e, tanıştık orada. İşte durumu bana izah etti. E, dediğim şekilde yine başkan yardımcımız ve e, bizim birim müdürümüz Müfridat Şara Bey e, ile bu konuyu görüştük. E, dernek başkanı e, dilekçesiyle bu e, sundurmanın da yapılmasına başkan yardımcımız ve müdürümüz izin verdi. Sundurmasını da yaptık. E, gerçekten e, mahalle sakinleri de çok e, beğendiler ve teşekkürlerini de ilettiler bize.
Evet. Muhtemelen bu noktada tabii ki diğer eksikliklere gelince depreme de değinmiş oldunuz. Burada hem kentsel dönüşümü nasıl görüyorsunuz, hem altyapı çalışmalarını nasıl görüyorsunuz? Ee, Elazığ Belediyesi tarafından bir altyapı çalışması başlatılmıştı.
Zaten Batuhan Bey, e,
Eksik var mı bu noktada Olgunlar Mahallesi'nde?
yani Batuhan Bey şunu söyleyeyim ben öncelikle, e, kentsel dönüşüm ve yerinde dönüşüm projeme eklemiştim ben.
Hı hı. Evet.
E, zaten on Mart'ta mahalle buluşmaları kapsamında e, Başkanımız Şahin Şerifoğulları Bey mahalle buluşması yaptı. Orada bu konuyu açıkladı. Biz e, bunu projelerimize Başkan Bey açıklamadan önce koymuştuk. Başkan Bey açıkladı, daha da mutlu olduk.
Hı hı. Evet, bu da size destek olacağı anlamına geliyor.
Evet, bize destek oldu. Daha hızlan, hızlanır bir şekilde e, yürütülür yani bu konu.
Evet. Peki muhtarım, burada özellikle yeşil alanlar ile ilgili, park ve bahçelerle ilgili neler söylersiniz? Tabii ki sizin yakınınızda hemen bir e, kültür park var. E, muazzam bir alan ama e, baktığımız zaman e, diğer sokaklarda, diğer alt taraftaki sokaklarda çok fazla yeşil alan görebiliyor musunuz? Ya da böyle bir çalışmanız, böyle bir e, atağınız olacak mı?
Tabii ki Batuhan Bey, şimdi şunu e, öncelikle izah edeyim. Bizim e, Milli Emlak ve belediyemizde Araştırma yaptım.
Hı hı.
E, yerler tespit ettim. E, benim tabii projelerimde yer tespit edilen semt sahası var.
Evet.
Yani kültür park var ama alt tarafta Sultan Fatih Caddesi tarafında e, mevcut bir semt sahamız yok.
Hı hı.
E, artı park, çocuklar için e, yeşil alanlı bir park, oyun gruplu. E, bunları yerlerini de tabii ki öğrenmişim, belirlemişim ben tabii. Öyle projeme eklemişim. Öyle yani e, kafadan bir projem yok benim.
Evet.
Artı muhtarlık ofisimizin olduğu yer e, güzel bir yer yani e, sosyal haneye uygun bir yer. İnşallah mahalle sakinlerimiz bizi e, muhtar olarak değerlendirirlerse o koltuğa oturduğumuz takdirde ilk işim zaten ben e, esnaf gezilerinde, ev gezilerinde de bunu söylüyorum. Muhtarlık ofisimizin oraya güzel iki katlı bir sosyal hane yapacağım. İçinde muhtarlık ofisi, su tahsilat servisi, Aksay'la görüşmelerimiz, ondan sonra P T T ile görüşmelerimiz vezne için.
Hı hı. Hı hı.
E, artı bir de bay bayan taziye evi.
Hı. Yani burada hem bir ödeme noktası hem de bir taziye evi düşünüyorsunuz muhtarlar, muhtarlık ofisiyle birlikte.
Tabii. E, düşünüyorum. Artı yani yer büyük. E, ben mahallelerde muhtarlarla beraber çalıştığım için, muhtar arkadaşlarımla beraber çalıştığım için mahallelere yapılan sosyal hanelere gezmişim, görmüşüm. Ölçü olarak e, muhtarlığımızın yeri çok güzel bir yer. Merkezi de bir yer. E, oraya bay bayan taziye evi artı bir de e, yaşlılarımız sohbet edeceği, birbirleriyle buluşabileceği bir oturma alanı.
Evet, oluşturmayı düşünüyorum.
E, içinde içeceği bulunan mesela. Öyle şekil bir e, projem var benim. İnşallah muhtar olduğum takdirde ilk işim e, o olacak yani.
Evet. Evet. Muhtar, muhtarım, evet bunlar kıymetli çalışmalar, önemli çalışmalar. Sosyal hane deyince benim aklıma sizin kurduğunuz dernekler de geliyor. Dernek de var bir tane. E, bu derneğin çalışmaları da önemli ve kıymetli. E, burada sizler dernek olarak neler yapıyorsunuz? Vatandaşlar, belki bilmeyen vatandaşlar vardır. Bu derneğin amacı, hedefi, bugüne kadar yaptıkları nelerdir?
Derneğimizi Batuhan Bey daha yeni kurduk.
Hı hı.
E, yaklaşık bir sekiz on ay falandır işte bu işle uğraşıyorduk. Derneğimizi daha yeni kurduk. E, faaliyetlerimize şu şekil, e, özellikle mahallemizde gençlerimiz için mesela mahallede, e, bazı mahallelerimizde e, Aksaray Spor var, Hicret Mahallesi Spor var.
Evet.
Neden bir olgunlar sporumuz olmasın?
Tabii.
Gençlerimiz için mesela güzel böyle bir e, alanlar yaratalım diye e, artı mahallede e, sorunlarımızı, e, ihtiyaç sahiplerini bulup da derneğimiz adına bunlara yardımcı olma amaçlı her türlü e, mahallemiz için ne gerekiyorsa derneğimizin e, çatısı altında e, Mahalle sakinlerimize destek olmak için biz bu derneği kurduk.
Hı hı.
E, altı tane birbirinden değerli üyelerim var. Genellikle üyelerimin çoğu e, resmi kurumlarda, kamu kuruluşlarında çalışan üyelerimizdir. Hepsi de birbirinden değerli. Burada hepsine selamlarımı iletiyorum.
Aynı şekilde evet.
He, artı bir de şu var. E, muhtar olduğum takdirde e, sloganımda da var e, Batuhan Bey.
Hı hı.
Muhtarlık maaşımı ben mahalle sakinlerimin öğrencilerine burs olarak vereceğim.
Bu büyük bir iddia aslında.
Evet.
Muhtarın büyük bir vaat.
Hı hı.
Çünkü baktığımız zaman e, muhtarlık maaşı olmayınca da sizin bir geliriniz olmayacak, bir geliriniz kalmayacak. Bu böyle e, sadece öğrencilere vermek de e, büyük bir fedakarlık aslında.
Şimdi Batuhan Bey, e, muhtarlık dediğim gibi e, bir ihtiyaç kapısı değil.
Hı hı.
Mahalleye hizmet kapısıdır.
Evet.
E, ben de muhtarlarımla beraber e, işim, görevim gereği çalıştığım için bu konuya, bu muhtarlığa yabancı değilim.
Hı hı.
Gerçekten e, mahalleme e, güzel şeyler yapacağım. Yani muhtar olduğum takdirde. E, bu e, ihtiyaç kapısı olmadığı için mesela dediğim şekilde ben kesinlikle muhtarlık aylığını ilk günden beri sloganıma koymuşum. Şu ana kadar da devam ettiriyorum. Muhtar olduktan sonra da ihtiyaç sahibi öğrencilerime, mahalle sakinlerime bunu burs olarak dağıtacağım. E, yeterli gelmediği takdirde e, mesela fazla öğrenci var diyelim.
Hı hı.
Yeterli gelmedi mi sıraya koyacağım. Hepsine sırayla o şekil bir de dernek adı altında buna devam edeceğim.
Hı hı. Evet, belki bu noktada iş adamlarında, iş insanlarında e, yardımını, kapısını çalıp yardımını alabilirsiniz diye düşünüyorum. Muhtemelen böyle bir planınız, programınız var mı?
E, o şekil bir programımız da var. Zaten e, ben e, aynı zamanda e, Kızılay e, şubesinin e, delegesi ve üyesiyim. Burada Rahman Başkanıma da e, sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum.
Evet.
As, e, bir de e, Zarfan e, İlim Hayra e, Vakfı var.
Evet. Hayra Hizmet Vakfı.
Kur'an kursu. Evet, oranın da üyesiyim. Zülfü Biçerer Başkanıma da burada çok selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. E, bu konuda e, inşallah onlar da bize destek olacaklar.
Evet, bu, bunla, onların da desteği oldukça kıymetli.
Evet. <laughs> Evet.
İkisi de e, Elazığ'da başarılı işlere imza atıyor. E, ikisini de tebrik ederim.
İnşallah.
Sizlere olan desteği de e, bu durumda Olguner Mahallesi vatandaşlarına yarayacaktır. Muhtemelen peki bu durumda sizler e, gençlerle de sık sık geziyorsunuz, dolaşıyorsunuzdur. Genç bir adaysınız, dinamik bir adaysınız, e, sahada olan bir adaysınız. Spor kulübüne de değindiniz. Bu noktada gençler sizlerden başka neler talep ediyor? Gençlerin size ilgisi, alakası ne durumda?
Gençlerimiz Batuhan Bey genelde e, mahallemizde böyle e, güzel oturabileceğimiz, böyle sohbet edebileceğimiz e, yerlerden bahsediyorlar.
Hı hı.
Artı e, Şu şekil söyleyeyim, e, sporla alakalı çok, e, yani bizim mahallemizde semt sahasını o yüzden projeme koydum ve yerini belirledikten sonra koydum.
Evet. Hı hı. Yani yerleri belirli. Bu projeler afaki projeler, hayali, ütopya bir proje değil.
Tabii bu projelerimin hepsini hayır, kesinlikle değil.
Hepsinin yeri ve projesi, çizimi hazır.
Burada e, buradaki projelerimin hepsi yerleri belirlenmiş.
Hı hı.
Yani ben bunu Milli Emlak ve belediyemizde gezip e, yetkili yerlerden öğrenerek bu projelerimi metrekarelerine göre koymuşum.
Evet. Hı hı.
Artı burada derneğimizin zaten yardım şeyi de var.
Hı hı. O, o projelere de girelim isterseniz muhtarım.
He.
Son on dakikamız zaten.
Yani
Projelerde tek tek neler olduğunu birkaçına değindik ama diğerleri nelerdir?
tabii şu e, mesela mesela okul e, ve kreş spor kompleksi dediğim yer, e, belirlediğim yer altı buçuk dönüm metrekare.
Hı hı. Alt, altı buçuk dönüm. Olgunar Mahallesi'nde böyle bir yer var.
Evet. Tabii var.
Hı hı.
Var. Artı e, mesela el sanatları kursu.
Evet.
E, mesela biz e, muhtar arkadaşlarımızla beraber çalıştığımız için mahallelerde görüyorum yani bunu. E, öncelikle bunu da mahallemize kazandıracağız.
Hı hı.
Semt sahası dediğim gibi e, zaten sosyal alan içinde kütüphanemiz de olacak Batuhan Bey.
Evet.
He, kütüphanemiz olacak.
Yani bu, bu da gençlere, öğrencilere, çocuklara.
Tabii, tabii öğrencilerimiz için e, ders e, çalışma alanı sakin, güzel bir şekilde.
Hı hı.
Artı yol bakımı, peyzaj çalışmaları zaten belediyemiz o görevi e, layıkıyla yapıyor. Gençler için sosyal oyun alanları <clears throat> mesela e, koymuşum projeme. E, oyun alanlarını da inşallah Allah nasip ederse gençlerimize bunu da e, bu imkanı da sunacağım.
Evet.
E, çocuk oyun parkı dediğim gibi yeri belli.
Hı hı.
Sosyal hanemiz zaten projesini çizmişim burada. E, artı bu kentsel dönüşüm ve yerinde dönüşümü Başkan Bey açıklamıştı. Yardım çalışması derneğimiz altında. E, hatta ben fazla e, Batuhan Bey e, şunu da izah edeyim. E, yardım e, konusunda e, fazla reklam şeyi yapmadım ben.
Hı hı.
Yardım konusuna yüklendim. Hepsini de cebimden kendim alıyorum.
Evet.
Yaklaşık bir kırk beş koli e, dağıttım. Şu anda e, yaklaşık bir elli koli de yapım aşamasında.
Hı hı.
Hatta yayına gelmeden önce haber verdiler.
Hı hı.
E, kolileriniz hazır, muhtarım alabilirsiniz. E, elli koli daha e, ihtiyaç sahibi e, komşularımıza, e, mahalle sakinlerimize dağıtacağız.
Evet, Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin cemi cümlemiz inşallah.
Bu, bu zamanlar, evet, önemli zamanlar, Ramazan ayı, birlik, beraberlik içerisinde o eski mahalle kültüründe çok kaybetmeden o kimliği de kazanmak zor muhtarım.
Evet, evet.
Yani artık mahallelerde öyle eskisi gibi dayanışma, birlik, beraberlik, komşuluk bilinci de çok yok gibi ama bunu bir arada tutacak kişiler de mahallenin büyükleridir. Bu görevler de sizlere düşüyordur eminim ki. Sizler bunlar için de elinizden gelen çabayı göstereceksinizdir.
Gerçekten de öyle Batuhan Bey, doğru söylediniz bu konuda. Ee, biz elimizden geleni fazlasını da mahallemiz için yapmaya hazırız.
Hı hı.
Ee, mahalle sakinlerim e, yeter ki bize destek versinler.
E, muhtar olduğum takdirde bu verdiğim sözlerin hepsini tek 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 yapmak için elimden gelen bütün mücadeleyi vereceğim.
Evet, muhtarım özellikle orada bir kreş konusu vardı. Son zamanlarda e, Türkiye gündeminde olan bir şey, belediye başkanlarının projelerinde olan bir durum.
Evet.
Sizler kreşle ilgili vatandaşlardan tepkiniz ne durumda? Kadınlar özellikle e, ayrı bir önem veriyordur. Çalışan kadınlar özellikle ayrı bir önem veriyordur.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz bu çalışmayı? Bu çalışmayı biraz daha açacak olursak neler söylersiniz?
Tabii bu bu çalışma Batuhan Bey e, muhtar e, olduktan sonra e, yetkili e, kurumlarla görüşeceğiz.
Hı hı. Evet.
Kurumlarda yani bu konuda ısrarcı olacağız. Dediğim şekilde ben e, bu e, spor kompleksi, okul ve kreş, altı buçuk dönüm yer olarak tahsis edilen yer.
Hı hı. Altı buçuk. Hı hı. Yani yeri tam olarak nerede muhtarım? Çünkü çok büyük bir alan, altı buçuk dönümlük yer.
Bu yer e, tam olarak nerede? Size söyleyeyim. E, Tarım İl Müdürlüğü'nden aşağı inerken tam ofise kavuşmadan Tarım İl Müdürlüğü'nün bahçe kısmı.
Evet. Hı hı.
Yani bu yer olala, olarak e, tahsis edilecek.
Evet. Yani sizler bunların projesini çıkarttınız, oranın muhtarlığa ait olduğunu, hazine arası, hazine arazisi.
Muhtarlığa ait değil. Yani e, bu e, projeler için verilebilir.
Hı hı. Verilebilir. Ha, mümkün olan alanları buldunuz, oluşturdunuz, projeyi çizdiniz, altı buçuk dönümlük alana bir de.
Verilebilir. Evet. Evet. Yani e, altı buçuk dönüm.
Hı hı.
Evet. Altı buçuk dönüm yer. E, bu e, üç dediğim şey için uygun bir yer. E, bunun için de elimizden gelen her şeyi yapacağız yani.
O bölgede zaten canlılık da az muhtarım sanki. O bölgeyi de canlandıracaktır.
Evet. Evet, evet gerçekten de öyle. Orası fazla işlek bir yer olmadığı için e, bir de e, trafiği de fazla kalabalık olmadığı için park alanı, mesela spor kompleksi, gençlerimiz, çocuklarımız daha güzel kullanacak orayı.
Hı hı. Evet, evet.
Evet.
Baktığımız zaman yani yolu da belki alternatif bir yol da yapmış olacaksınız orada. Çünkü artık herkes dediğiniz gibi üst, üst yolu kullanıyor yani.
İlla ki yani öyle bir e, tabii öyle bir e, proje yapıldığı zaman illaki belediyemiz oraya e, güzel bir çalışma yapar yani.
Hı hı. O, bu da, bu da önemli ve kıymetli.
Bundan eminim yani. Evet.
Muhtarım, sizler özellikle oy kullanacak seçmenlerden neler talep ediyorsunuz? Oy kullanırken vatandaşlar nelere dikkat etmeli? Ee, bir profile oy verirken o profilin hangi kriterlerde olması gerekiyor? Ee, vatandaşlar sizler gözünde tabii ki oy kullanırken hangi unsurları gözetmeli?
Yani mahalle sakinlerimizde, vatandaşlarımızda ben e, şu istirhamda bulunacağım.
Hı hı.
E, seçecekleri muhtar adaylarını mesela e, akrabamdır, tanıdığımdır veya ben e, mahallede gezerken e, çok e, söylendi bana. Mesela filan adayımızın ihtiyacı var, bırakın o kazansın gibisinden böyle e, şeyler de geliyor bize. Yalnız ben onlara da söylüyorum, diyorum e, burası bir ihtiyaç kapısı değil, burası mahalleye hizmet kapısı. E, vatandaşlarımız mesela bizim mahallede yedi tane adayımız var benden beraber.
Hı hı.
E, mahalle sakinlerimize şunu söylemek istiyorum. yedi tane muhtar adayımızın profilini böyle gözünün önüne getirsinler.
Şu şa- e, şahıs mahallemize hizmet edecek bir şahıstır. Oyumuzu buna verelim desinler. O şekil oyunu kullansınlar.
Hı hı. Yani kesinlikle orada ihtiyaç sahibi bir aday varsa da yani eminim ki muhtar olacak kişi bu profillere göre belirlenirse o ihtiyaç sahipliği de ortadan kalkar.
Evet.
Ona da en iyi şekilde yardımcı olurlar gibi düşünüyorum.
İlla ki.
Yani bir meslek olarak, bir iş olarak, hani bir gelir olarak düşünülmemeli muhtarlık.
İlla ki.
Sizler ki kendi muhtarlık maaşınızı öğrencilere bağışlayacaksınız. Bu çok önemli, kıymetli.
Evet.
Böyle iş olarak, farklı bir şey olarak bakmak biraz yanlış duruyor sanki muhtarım. Sizler nasıl bakıyorsunuz hizmet noktasında muhtarlık görevlerini nasıl görüyorsunuz? Muhtarlık bilincini?
Yani e, dediğim gibi muhtarlık bir mahalleye hizmet kapısıdır. E, burada e, o şekil e, olmasını da ben e, diğer adaylarımızdan da e, istiyorum. Yani burası bir ihtiyaç kapısı değil. Mahallesine gerçekten e, hizmet edecekse aday olsunlar.
Evet. Evet.
Bence yani. Ben düşüncem, şahsi düşüncem odur.
Kesinlikle muhtarım.
Ben de kendime güveniyorum.
Hı hı.
Olgunlar Mahallesi'ne güzel hizmetlerde bulunacağım.
Hı hı.
Ee, bana oy veren e, mahalle sakinlerim böyle gururla iyi ki sana oy verdik diyecekler.
Evet.
Bundan şüphesi olmasın mahalle sakinlerimin.
Kesinlikle, kesinlikle muhtarım öyle olacaktır, eminiz ki bizler sizler için ve tüm adaylar için hayırlı olmasını dem- temenni ediyoruz.
İnşallah.
Demokrasi içerisinde, huzur, güven, barış ortamı içerisinde, kardeşlik içerisinde tüm seçimlerin geçmesini talep ediyoruz.
İnşallah.
Sizlere de tekrar hayırlı olmasını diliyoruz.
İnşallah.
Son olarak sizler e, seyircilerimize, izleyenlere, hemşehrilerinize, mahalle sakinlerinize neler söylemek istersiniz? Son iki dakikamız, bunu da sizlere ayırmış olalım.
Batuhan Bey, öncelikle otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimlerimizin ülkemize, milletimize ve mahallemize hayırlar getirmesini diliyorum.
Hı hı. Evet. Amin.
E, sonrası şöyle diyeyim, e, muhtar adaylarımıza da başarılar diliyorum.
Hı hı.
E, mahalle sakinlerimize de bizden e, bize destek vermelerini istiyorum. Gerçekten e, mahallemizin e, güzel e, çalışmalara ihtiyacı var. Bu çalışmalara da e, ben vesile olacağım diyorum. E, beni değerlendirdikleri takdirde.
Evet.
E, sizlere de çok teşekkür ediyorum. E, bize böyle bir imkan verdiğiniz için var olun, sağ olun diyelim.
Bizler teşekkür ederiz. Bizler çok teşekkür ederiz kıymetli düşünceleriniz ve fikirleriniz için. Evet, bugünkü can...
Bir son bir şey söyleyebilir miyim Batuhan Bey?
Tabii ki. Tabii ki muhtarım.
Bir de e, Elazığ geneli e, muhtar adayları arkadaşlarıma genellikle söylüyorum.
Hı hı.
Kesinlikle ve kesinlikle e, ev gezilerinde, esnaf gezilerinde e, seçmenlerinize e, Yani dürüst olun. <clears throat> Dürüst olun derken şu şekil, yalan konuşmasınlar. Ee, yalan konuştukları takdirde hiçbir e, kazançları olmayacaktır. Bunu da böyle bilsinler.
Hı hı.
Hepsine de başarılar diliyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz muhtarım sizlere de. Evet, canlı yayın konuğumuz Olgunlar Mahallesi Muhtar Adayı Tevfik Demir'di. Bizlere kendi çalışmalarını, projelerini anlatmaya gayret gösterdi. Bizler Seçime Doğru programının şimdilik sonuna geldik. Bir başka programda tekrar karşınızda olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.